Efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bu yıkım işini de bitirdik. İdare ediyor muyum? Nasıl?
Şaka gibi ya.
2 aya teslim.
Yüksel.
0-3+1 kapalı açık otoban 3000 liraya.
Başkanım. Ama kızmak yok başkanım. Önceki zamanlarda.
Orası Marmara depremi için hazırlıklar
<laughs> Evet, bugüne kadar çok hizmet yaptık, çok yıkım ve çok kentsel dönüşüme imza attık. Bizim için aslında hizmet ve eserlerimizin içerisinde çok önemli bir yeri var bu yıkımların. Yapmış olduğumuz bu yıkımlar aslında bizim hizmet ve eser külliyatımızın içerisinde kentsel dönüşüm başlığı altına yepyeni hikayeler ekliyoruz. Aslında biz yıkımlarla beraber yaptığımız bütün işlerde şunu görüyoruz. Kelimelerin bütün hikayeler oluşturmuş olduğu ve gerçekten çok anlamlı hikayeleri hep beraber oluşturmaya çalışıyoruz. Tüm kurumlarımızla, vatandaşımızla, paydaşlarımızla, onların destekleriyle beraber yapıyoruz. Ama dediğim gibi yıkımların bizim eserlerimizin ve hizmetlerimizin içerisinde çok önemli bir yeri var ve bu bizim eserlerimizin içerisindeki önemli olan yıkımların da hepsinin ayrı bir hikayeleri var. Ve bu hikayelerden bir tanesini işte bugün orta hasarlı binalardan bir tanesini yıkıyoruz. Biraz önce ayrı bir yıkım yaptık. Bugün başka bir yıkım yapıyoruz. Her gün yeni yıkımlarla beraberiz. 68 tane orta hasarlı olan 99 depreminde hasar görmüş olan binalardan yakın zamanda geçtiğimiz yıl itibariyle 28 tane kalmıştı. Depremden sonra 6 Mart depreminden sonra biz diğerlerinin tamamını boşalttık. Yıkımları gerçekleşti. 4 tane kalmıştı. Bununla beraber 3 tane kaldı ama boşaltıldı binalar ve bunların dönüşümünü yaparken aynı zamanda Tuzla'da aslında yıkım yaptığımız bina sayısı bugüne kadar deprem dönüşüm için yapmış olduğumuz 3095 bağımsız bölümde 15.000 yaklaşık 20.000'e yakın bağımsız bölümde 3095 kadar da binanın yıkımını ve dönüşümünü gerçekleştirdik ve bu süreçte birinci vazife tabii ki birinci olarak bu işin en büyük aktörü, bu hikayelerini bizi ortak eden vatandaşlarımızdır, hak sahipleridir, ev sahipleridir. Bugün vatandaşımızla, arkadaşımızla da beraber daha önce çok görüşmeler yaptık. Bu hikayeyi birlikte oluşturduk. Görüşmeler doğrultusunda evet olmadı ve bugün yıkım kararını aldık. Ama burada çok önemli bir şey var. Kentsel dönüşüm kararının en önemli ve en önemli bir defa aktörü vatandaşım. Karar verecekler ve onlar karar vermeden asla ve asla biz bir işin başlamasını istemiyoruz. Ve onlar verdikten sonra ve kesinlikle onların kararıyla başlaması lazım. Biz bu dönüşüm hikayelerini hep birlikte bütün kurumların paydaşlarımızla beraber devam ediyoruz. Şuna inanıyoruz ki biz kentsel dönüşüm için özellikle de bakanlığımızın, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle beraber kentsel dönüşüm seferberliğini Tuzla, İstanbul ve Türkiye için çok kıymetli buluyoruz. Ve bu eğer ki gerçekleşmezse bu bizim ortak paydamız. Kim olursa olsun herkes için deprem ve eşittir deprem güvenli evlerinin yapılması hepimizin ortak sorunu ve bu sorunu hep birlikte aşacağız. Bütün paydaşlarımızla beraber yapıyoruz. Ve bugün de bir tane daha hikayesini yaptık. Bu bina ve bir önceki bina biraz önce bahsettiğim gibi bir hikayeler oluşturuyoruz. Ve bu hikayelerde işte 99'dan önce yapılmış bir binaydı biraz önce yıktığımız bina. Ve o binanın 99 depreminden sonra birçok görüşmelerle etmiş şekilde güçlendirilmeye, bir şekilde tekrar onarılmaya, işte mirastı arkadaşların bütün aile bireyleriyle beraber 2023'e kadar bir şekilde bunu deprem güvenli hale getirmek için gayret sarf ettiler. Ama Olmadı ve nihayetinde 20 Nisan itibariyle de bize başvuruldu ve Nisan itibariyle başvuruları, Mayıs itibariyle de yıkım ve deprem dönüşüm kararı alındı. Yıkım kararlarını verdik ve 8 gün sonra da işte bugün yıkımlarını yapıyoruz bu binaların. İnşallah da bu Tuzla'yı deprem dönüşüm ile beraber daha güvenli, deprem güvenli bir şehir haline getirmek için hep beraber uğraşıyoruz.
Başkanım, dün metro konusunda da Ekrem İmamoğlu ile birlikte karşı karşıya geldiniz. Neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani şöyle ki tabii ki Muhayyel Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın İmamoğlu gündemimiz değil. Biz burada binaları yıkıyoruz. Deprem güvenli binalar yapmak ve böyle açılış balonları patlatmıyoruz. Objektif, reel ve işlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki metro Tuzla için çok kıymetli. İstanbul'un periferinde bulunan bir ilçeyiz ve bizim metro için ne kadar kıymetli olduğunu da biliyoruz. Ve bunun her sene 2019'dan sonra 2020'de, 21'de, 22'de, hatta 2023'ün ilk başlarında bitti, bitiyor, bitecek denilen bir projenin daha fare doğurdu şeklinde, daha Pendik'in içerisinde eski bir metro hattıyla bakanlığın yaptığı metro hattının birleşme hattını Tuzla Kaynarca, Pendik Kaynarca Tuzla metrosu diye lansman yapılması Tuzla halkına ve şahsımıza değil, bu Tuzla halkına birazcık doğru olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla biz de bu tepkiyi gösterdik. Mış gibi yapılan işlere asla ve asla biz doğru bakmadık, doğru olmadığını inanıyoruz. Çünkü vatandaşımıza neyse onu söylüyoruz. Babamızın işini yapmıyoruz, babamızın parasını kullanmıyoruz. Dolayısıyla her bir projenin lansmanında da, ortaya konulmasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi hizmetkar olarak hizmet yapan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün de yine ifade etti. Hizmetkar olacağız dedi. Dolayısıyla burada doğru ifadeler kullanmalıyız. Doğru şeyler söylemeliyiz. Yoksa Tuzla metrosu bitti, işte tünelden çıktı, TBM çıktı, ışık göründü, Tuzla halkı metro geliyor. Ama bakıyorsunuz işin %10'u bile değil. Bu olunca halka gerçekleri söylemek bizim görevimiz. Biz bunu görüp de söylemesek de hem gönlümüz razı değil hem de vatandaşımız yani Sayın Başkan biz öyle sanıyorduk. Niye bu doğruları bize siz söylemediniz der diye ben de bir metronun gerçek hikayesini kısa bir Reels videosuyla anlatmaya çalıştım. Ama bizim dediğim gibi gündemimiz Sayın İmamoğlu değil. Gündemimiz olası bir Marmara depremi karşısında Tuzla'nın, İstanbul'un daha güvenli, deprem güvenli konutlarla beraber depreme hazırlıklı bir kent oluşturma konusunda çalışıyoruz. İşimize bakıyoruz. Bundan sonra da öyle yapacağız. Hep öyle yaptık. Ama Tuzla'nın da, İstanbul'un da, Türkiye'nin de hepimizin aslında yani kökeni, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, farklı görüşler, siyasi partiler ne olursa olsun ortak bir düşmanımız var şu anda. Olası bir İstanbul depremi karşısında ne yapacağız? Bunun için çalışmak vatandaşa karşı yapılacak en önemli görev olduğunu düşünüyorum.